Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. TUPRS hissemizle beraberiz. Arkadaşlar 135.9'a kadar gelmiş bulunmakta. Ama bugün neler görmekteyiz arkadaşlar? Bugünün sabah saatlerine gelelim. Perşembe 10.00 civarlarında. Bugün tamam, ilk önce 134.9'a kadar, 135'e kadar neredeyse gelen bir mum görüyoruz. Sonra tabii galiba buralardan başlamıştır da sonra 135'lere kadar gitmiştir. Sonra ufak bir salmalar 130'lara doğru, 131'lere doğru. Arkadaşlar sonra öğleden sonraya doğru güzel hareketlerde bulunmuş. Fakat tam olarak 16.00'da pik noktasına 138.6'ya kadar falan gelmiş. Bu iki direnç aralarına da kadar gelmiş. Fakat arkadaşlar burada sonlandırmış. Momentumdaki kaybı görebiliyoruz. Gün içerisinde şu açık yeşilleri yakmasından dolayı şöyle hareketler yapmasını görüyoruz arkadaşlar. Destek olarak 133.1, direnç olarak buradaki ara dirençleri görebiliyorsunuz. Buraları herhangi birine temas etme olasılığı var. Onun için çok da fazla bir yorum yapmayacağım. Sadece bir olasılığı var arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.